Gözüküyor bilmiyorum. Hı. Kalkan mı? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yayın yapıyoruz. Aa, İlk defa değil Beren. İkinci kez. Ha, önceki yayında vardı ya. 2 gündür yayındasın Beren. Ne şeyi? Ah. Ben onun taktiğini biliyorum, sonra sana öğretirim. Beren, Talha King çevrimiçi oldu mu Talha King? Onu bir davet et. Edemen mi? Takımdan çık. O takımdan bir çık. Yukarıda çık yazıyor kocaman. Şimdi davet et. Talha King var ya. Davet et. Turnuva açık değil mi? Turnuva açık şu anda. Hadi. Hadi davet etsene. Bak ben seni bir davet edeyim. Şimdi sen beni davet et oraya. Dur dur, tamam, katıldı, katıl dedim. Ya sen şey değiştirsene. Turnuva yap. Çıkayım mı? Turnuvayı seç. Oradan bir turnuvayı seç. Turnuvayı seçtin değil mi? Ya sen turnuvayı seçmedin mi? Niye? Turnuvayı kaybettin değil mi sen?
Bir dakika dur, tamam. Ben turnuvayı hala oynayabilirim arkadaşlar. Benim hala bir şansım var. Aa. Doruk, yayınımızı bulmuşsun kanka. Doruk, mesaj senden geliyor biliyorum. Şu an Brawl'da canlı yayındayım. Bir dakika Beren. Bir dakika. X. Beren, şunu bir not eder misin? Bir not defterine bir yazar mısın? Şu yazıyı sana dediğimi bir yaz. Ha Doruk, DC'de değilim kanka. Şu an sen omletten mi izliyorsun beni? Şeyden mi? YouTube'dan mı? Bakabilir miyim? Bir mesaj at. Omletten mi izliyorsun, YouTube'dan mı Doruk? Doruk RS bizi izliyor. Bidik, bidik, bidik. Doruk. DC'de değilim Doruk, DC'ye gitti kesin. Ha. Bir not et Beren. <laughs> Arkadaşlar yayın gidiyor, kötüye gidiyor yayınımız. Kanka ben DC'de değilim. X. Dur. Ben sana dur. Yeniden söyleyeyim. Çarpı U K C W T T T P değil T. T diyorum, P demiyorum. Y 8. Bitti. Bekle bir. Bir oku onu. Evet, doğru. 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 W değil. W. Sonra ne var? W'den sonra ne var?
Tamam. Ben sana V yok değil mi? V falan yok. Tamam. Şimdi söyler misin? Şimdi söyler misin onu? Şimdi onu söyler misin? Evet. Sen C'den sonrasını söyle. Tam W. Sonra tamam biliyorum. T Y 8. Katıl dedim. Tamam. Şimdi diğer hesaba geç. Şimdi seni davet ettim. Kabul et, o benim. Yeni hesapta unuttun mu ben anne? Sen unutmuşsun. Bu benim yeni hesabım. Bundan çıktım. Şimdi geliyorum bu hesabından. Taktiği anladın mı Beren? Yeni hesap. Çık dedim mi? Ay. Beren ben sana bir katıl dedim. Kabul et. Bir çıkar mısın? Çık be. Buradan bir çık be. Tamam. Ben şimdi bekle Beren, ben bir iki üç tur falan ben bir üç tur kazanayım. Sonra seninle oynayacağız. Anladın mı? Sen de normal oyun oyna. Bu arada senin canın bitti mi bitmedi mi? Kaç çarpı yemişsin? Ha, o zaman sen oynayamazsın. Arkadaşlar Beren yine gelemeyecek. Ay. Hı. Arkadaşlar bu arada senin adın Mehmet. Niye hesabına Talha King derseniz ben bunu bir arkadaşıma verecektim. O giremeyince böyle kaldı. Evet arkadaşlar böyle kullandım. Baba yayındayım.
Ne yayını?
Canlı yayın. Oyun yayını.
Ben neyse arkadaşlar, yayın bu kadar.